Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Inside'ın ikinci bölümüyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız bir önceki bölümde inşaat gibi bir yere tırmanıp oradan kasayı aşağıya tekleyip buraya düşmüştük. Ee, buradan da bu tarafa doğru ilerleyeceğiz. Ee, şimdi bakalım bu bölüm başımıza ne maceralar gelecek. Ee, oyun arkadaşlar herhangi bir altyazı yok. Yeni ilk kez izleyenler için söyleyeyim. Oyunda herhangi bir altyazı falan yok. O yüzden yani sadece önemli olan oyundaki platform ve düşmanlardan kaçmak. Bu kadar oyun. Ama böyle basit gibi de gözükmesin gözünüze. Ee, ha dur, şurada biri var. O da çıktı. Ha bak bir şey oluyor. Dur. Ha bir dakika. Sen bir bırak abi şunu. Heh, bırak bir şunu. Bak şimdi o adam oraya gitmesin diye şu kapıyı kapat bir. Ondan sonra abi tekrar şuraya bir sıçra. Şuraya tekrar bir sıçra, tutun. Tutun şimdi. Abi bunlar birbirinin ters yönüne gidiyor. Şimdi o bir gitsin. Bu da bir gelsin. Hop tamam. Tamam. Bırak abicim kendini. Kapıyı açtık. Başarılı. İşte oyunda da <laughs> herhangi bir konuşma, herhangi bir altyazı falan, yani bir ses olmadığı için sürekli kendim konuşmaya ihtiyacı duyuyorum. O yüzden de ne konuşacağımı bulamıyorum sürekli. Ee, ama şunu söyleyeyim arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olup like atarsanız, yorum yaparsanız sevinirim. Ee, iki bin yirmi altı aboneydim galiba şu an. Hiç abone artmıyor arkadaşlar. Bir buçuk yıldır neredeyse uğraşıyorum. Hani hala iki bin aboneyi yeni geçtik. Gerçekten, e, çok yavaş ilerliyor kanalım. Bu da benim canımı sıkıyor. Lütfen beni de ünlü yapın. Neden beni ünlü yapmıyorsunuz arkadaşlar? İzleyip neden abone olmuyorsunuz? Lan yüzde elli bir oranda abone olup dur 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 konuşurken anasını avradını zombilerin arasına düşecektik az daha. İstatistiklerde yüzde elli bir oranında abone olmayan izleyiciler, yüzde elli abone olanlar. Ulan niye abone olmuyorsunuz? İlla hatırlatayım mı her videoda? Neden her videoda böyle hatırlatmak istemiyorum? Çünkü hani insanlar lan ne oluyor? Ya şimdi şöyle mesela şöyle düşünüyorum. Videoya başlar başlamaz işte like atın, abone olun niye demiyorum? E çünkü sen ananı avradın lan bir konuşacağız. Lan ananı. Şimdi mesela bir videoya giriyorsun. Daha video izlememişsin. Video hakkında herhangi bir fikrin yok. Benim kanalımı ilk kez görmüşsün. Adamın biri sana diyor ki kanalıma abone ol, like at. Yapar mısın? Yapmazsın. Daha video izlememişsin. Videonun içeriğini bilmiyorsun. Video kaliteli mi bilmiyorsun. Adam biri sana diyor ki videoma like, ananı avradını, gittik. Öldük. İşte kanal kaliteli mi değil mi? İçerikler nasıl bilmiyorsun. Abone ol diyor adam sana. Abone olur musun? Ben olmam. Videoyu izlerim. Video güzelse like atarım. Yani o şekilde düşündüğüm için iyi, bu sefer ölmedik. O şekilde düşündüğüm için hep videoların sonunda söylüyorum abone olun diye. Ama artık başında söyleyeyim bari. Yoksa abone olmuyorsunuz.
Ee, soru cevap videosu da çekebiliriz ama soru sormanız lazım onun için. Soru sorarsanız da belki soru cevap yaparız ya da isterseniz de onun için ayrı bir e, topluluk kısmında şey açar, konu açar, şey yaparız. Başlık açar, altına sorular atarsınız. Yarım yamalak konuşuyorum çünkü neden? Ne yapmam gerektiğini çözmeye çalışıyorum. O yüzden böyle ya yanlış konuşuyorsam da onun için özür dilerim. Tırmansan evladım. Anadolu şöyle az bir şey gittiği yönden ters tarafa ittir, hemen yürümeyi kesiyor ya. O ne lan? Dur tut bakayım şunu. Oh ne oldu lan? Şuradaki adam birden hareket etti. Robotları da çalıştırdık. Dur bir kapat robotları. Şimdi onları çalıştırmayak. Kapat. Ee... Pişt, ne haber la? Kalk ayağa kalk. Tut bakayım evladım, aç kapısını. Al. Ee, asansörün çalışması için oradaki jeneratörü açmamız lazım sanırsam. Ops, dur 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 dur. Az daha yakalanıyorduk, dur. Şu hemen kolonun arkasından saklanırsak. Şuraya şuraya şuraya. Tamam. Şimdi koş. Çocuğun nefeslerini duyuyor musunuz? Lan lan az daha kay. Koş. Tamam. Şimdi nereye? <laughs> Tamam. Tamam. Perfect. Buradan bakalım ne diyoruz. Bu bölüm birazcık sanki pasif oldu ya. Hiçbir düşmanla falan karşılaşmadık. Hiçbir böyle risk, tehlike gelmedi. Sadece parkur geçtik. Parkur da sayılmaz yani. Çok basitti bence. Oy ne oluyor lan? Lan lan tırman lan lan. Analog kaldırıyor mu çıkmadı. Ups. Fail olmayacak sanırsam. Evet. Senaryo gereği düştük zombilerin içine. <clears throat> Zombi taklidi yapalım hemen. Yürü. Ya kafanı eğ yalnız evladım. Fark edilir bak. Kafanı eğ. Zaten bizi izliyor prodüktör. Projeksiyon. Artık her neyse onun ismi neydi? Prodüktör başka bir şey sanırsam lan. Projeksiyon da gerçi şeydi böyle hani bilgisayarı bağlarsan duvara yansıtır ya. O, o muydu? Hepsini karıştırdım. Neyse. Ops dur. Biz niye bir dur bir ilerle yapıyoruz? Hepimiz yürüyerek. İleride bir kapı falan mı vardı? Herkes sırayla geçiyor tek tek. Aa, sarı bir alan var. O hareketi yapmayacaktım. <laughs> O hareketi yapmayacaktım. Salaklık ettik neyse. Salana gelen zıplayacak mı? Tamam. Acaba otomatik mi zıplayacağız? Tamam. Tamam tamam zıpladım abi, zıpladım abi. Ne hemen yapıyorsun ya? Allah Allah. <laughs> Allah Allah, zıpladık işte. Tamam zıpladık. Yanıp sönme, yanıp sönme. Allah Allah. Deli midir manyak mıdır? Bak bebek var orada, bebek. Gördünüz mü onu bak. Hala doğuruyorlar. Ay az daha zıplayacaktım. <laughs> Burada hareket ne?
Dur bakak bakalım hareket ne? Ha, arka ön arka tamam. Bir arka bir ön yapacağız. Arka ön tamam. Ötme abi ötme kırmızı şey. Bir kere daha. Tamam. Perfect. <sighs> Bu oyunun gerçekten grafik yok ama ya grafik var sonuçta ortada ama G T A beş gibi değil yani onu demek istiyorum ama gene de gerçekten çok hoşuma gitti. Çok güzel. O sanırsam o şey bizi artık görmüyor. Bura nere lan? Biz yürüyebiliyoruz mu hala? Oyun bize bir şey söylemediği için yani nerede ne yapacağımı ya nerede ne yapacağınızı e, deneme yanılma yöntemiyle buluyorsunuz. Mesela şu an köpek avladı kaçacaksınız. Yoksa kaçmazsanız nanayı yersiniz. Onu nereden tahmin ettim? Yani tahmin ettim. Köpek <laughs> bizi anladı bunlar gibi olmadığımızı ve bize saldırmak için harekete geçti. Ya o yüzden nerede ne yapacağınızı söylemiyor. Onu siz kestireceksiniz ve köpek peşimizden haldır haldır gelmeye devam ediyor. Lan lan yaklaştı lan. Oğlum. Koşma tuşu var mı bu oyunda ya? İyi kırdı boynumuzu. Bakın buldum nasıl geçeceğim bakın. Size göstermek için şey yap. Tekrar öldüm orada bilerek. Bakın şurada biraz bekleyeceğim şimdi. O salak buraya gelden hop çıkacağım. O oradan dolanıp gelene kadar ben buradan karşıya uçup şuna tutunmuş oluyorum. Tamam. Sonra da tepedeki köle vasıtasıyla kendimizi ileri ittiriyoruz. Bu kadar basit. Bu kadar basit arkadaşlar. İttir ittir daha. İttir abi, ne kadar götürürsen beleşe o kadar iyi bize. Tamam. Şimdi ne yapacağız burada? Hop. Yukarıda. Ha daha ha şu kutuyu buraya tekleyek. Dur daha gideceğiz onunla. Şimdi bir dakika. İtekle kutuyu. Bir dakika dur ama ilk önce bir dakika. Geri nasıl oraya çıkacağız? Dur o zaman geri çek şunu bir. Ama o öyle de çıkmaz ki. Buraya nasıl çıkacağız? Buraya çıkamayız. Ee, bir dakika şimdi. Şunu alsak olmuyor. Onu şey yapsak olmuyor. Bunu şey yapsak olmuyor. Ne yapsak olmuyor. Şöyle abicim fake atsak olmuyor mu? Bir dakika ben bunu çözeceğim şimdi. Bak çok basit. Saatleri salak gibi uğraşıyorum. Bu kutuyu buraya getirip bırakıyorsunuz ya. <clears throat> Şurası da boşuna çıkıntı değil. O adamı da orada bırakıyorsunuz. Buradan sonra geri ona çıkıyorsunuz. Ya bu kadar basit şeyi inanın bir on dakikadır uğraşıyorum. Neyse sağlık olsun diyelim ve e, devam edelim. E, buradan da bu şekilde basitçe geçiyoruz. Şimdi burada ne yapıyoruz biliyor musunuz? Eee Bir dakika şimdi. Sen bir zıpla abi. Şuna bir tutun abi sen. Tamam. Oradan yeni bir tane zombi çıkartıyoruz. O artık o zombiyi kontrol ediyor. Bu <laughs> önceden bunu şeyde Pinti Panta'da Pinti Panta ne ya? Pinti Panda Pinti Panda Tuna abi de izlemiştim. O yüzden az buçuk biliyorum oyunu. Ee, şuraya çıkıp bu abimiz de bu kapıyı açarsa o da artık görevinden şöyle yapsak. Tamam, şuradan çıkartak. O da bizim ayağımız oraya de denk gelsin. Düşmeyek aşağıya. Şimdi bizim köleyi bıraktırdığımız gibi aşağıya. Sonra biz tekrar tutunarak e, kölemiz de gelsin oradan. Bunu alsın. Buradan bizi bir tarafa götürsün. Gerçekten şu an <laughs> ya odaklanmaktan gerçekten çok koptum, konuşamıyorum. O yüzden kusura bakmayın. E, şimdi şu şuradan kapımızı da açsın bize. Ve bu zombi kölemizin de görevi bugünlük bu kadar arkadaşlar. Çekilin, düşmeyin aşağı. Yani o bıraktığı an o da bırakılıyor. O yüzden biz şöyle hemen aşağı hızlıca atlayalım. Olmadı. Şöyle en uç kısımda kalırsak daha iyi olur. Aç bakayım sen köle onu. Hadi abi. Evet, bu kadar basit. Şimdi şurada bir yerde şu şeye gideceğiz. Heh, şuna. Bunun üstünü bunu kayık gibi kullanacağız şimdi bunu. Bir çıkartabilirsem yalnız çıkarttım, tamam. Hemen çıkak da şimdi boğulmayak. İttir abicim bunu. İttir ittir ittir. Oh vallahi en sevdiğim yüzme biçimi bu ha. Böyle bir şeye tutunarak ayaklarını çırparak yüzme biçimi. En sevdiğim. Rahat rahat yüzüyorsun. Tabii öndeki şey bu kadar <laughs> büyük olmayacak. <sighs> Evet, buradan da buraya rahatlıkla çıkabiliyoruz. İlerleyelim bakalım. Daha başka nasıl bir bulmacalar bizi karşılayacak. Buradan da hop. Muhtemelen şu kırmızı şeye basacağız. Başka seçenek yok yani. Bas abicim. Ne oldu lan? Su, su, mu, su iniyor mu geliyor mu anlamadım. Ha şimdi tamam. Hop. Bir tane daha var. Bas bakayım. Aa, sular yükseldi bu sefer de. Şuraya hemen çıkacağız herhalde. Şuraya çıkarsak hemen. Kapı da kapandı oradaki. Ne bokumu yiyeceğiz şimdi biz? Bir dakika. Suyun altında bir şey yapacağız. O bir gerçek. Ha yok, şurada da bir yer varmış. Dur bak bakayım bir oraya.
Ee, burada ne varmış? Ha, burada bir kapak var. Aç bakayım kapağı. Aç yavrum. Aç çocuğum. Atla içine, içine var bakmadan. Geri aynı yere geldik. Buraya bastığımız zaman ne oluyor? Su alçalıyor. Biz buradan çıkıyoruz. Su yükseliyor. Geri geliyoruz. Ulan bu nasıl bir iş? Şey mi yapacağız? Kaldır çocuğum şu kapıyı. Gerçi kendisi otomatik kalkıyor. Buna bastığım gibi koşup o kapıdan mı çıkmaya çalışacağız? Ne yapacağız? Dur bakayım bir. Zaten buradan çıkamıyoruz. O kapı açık. Bak şimdi o zaman şöyle. Bas. Koş. Koş koş. Koş. Koş lan. Koş lan. Lan koş. Koş. Lan gene yetişemedik lan. Gene yetişemedik lan. Gene olmadı. Gene olmadı dur. Gene olmadı. O zaman böyle değil bu ya. Bu böyle değil o zaman. Dur ben bunu bu, bu <laughs> bir yirmi dakikada bunu çözüp geleceğim. Bir dakika. Şunu nasıl hak edemedim gerçekten şaşırıyorum. Ya ka- videoyu da kapattığım gibi aklıma geldi. Böyle tekrardan inip bassam. Bu su çekilirken ben kendimi şu tarafa suyun kaldırma kuvvetiyle atsam. Kapı da açılsa. Yani bu gerçekten aklıma <laughs> videoyu kapattığım an geldi. <sighs> Işık sanki bizi mi takip ediyor lan? Bak bak görüyor musun? Sanki bir el feneri, el feneri tutuyor bu tarafa doğru. Burada bir kutu var. Bu kutuyla ne yapacağım? Nereye gideceğim ben? Dur şimdi aşağı itmeyek de o kutuyu. Burada ilk önce bir nereye gideceğimizi bir saptayalım. Bak el feneri gene geldi. El feneri geliyor da ben nereye gideceğimi anlamadım abi. Şu tarafa doğru bir daya bakayım bir. Bunun üstünden bir yere yok abi. Bunu aşağı bir yere götüreceğiz ama nereye? Bulalım onun yerinde hemen. Getiremedik ya bunu aşağıya. Dur şöyle arkasına iteceğim. Dur şöyle. Heh, şöyle. Burada bir şey var mıydı? Siz gördünüz mü lan? Oyun çok karanlık bu tarafı. Parlaklık da fullde ekranın. Evet abi buradan nereye gideceğim şimdi ben? Dışarıda bir şey var mı? Aldım kutuyu götürüyorum. Ha bir dakika. Şöyle o zaman tekrar bir şimdi suyu yükseltirsek. Yükselt abicim suyu. Sanırım şu zincire atılacağız arkadaşlar. Şunu ben bir tutayım. Heh, tamam o kendisi zincir hizasında yükseldi zaten. Çık bunun üstüne. Zıpla zincire. Tamam. Perfecto. Por favor. Por favor neydi lan? İspanyolca bir şeydi de ne olduğunu unuttum. Por favor. Sanırım dikkatli ol muydu? Ne bileyim ya aman. Şimdi kültürsüz bir cahil olduğumuzu belli et. Lan. Ne oldu oğlum? Bir dakika dur şimdi. Işık oradan gitsin öyle atlayacağım ben. Orada bir kol. Lan ışık üstüme geliyor. Ha tamam. Dur. Git abi sen. Lan gerçi bu ışık gene... O... Bir dakika şurası gölge kalıyor. Bak şurası gölge kalıyor. Bak. Bak ha. Ha. Gördünüz mü bak. Hop tamam. Çevir abi. Bu bir şey değiştirmedi.
Hah, son anda kaçtım vallahi. Vallahi son anda kaçtım. Yoksa naneyi yiyorduk. Şu köleleri aşağı indireceğiz. Biz de onlarla birlikte yukarı çıkacağız da. Hadi abi hızlı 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 hızlı. Yok olmayacak. Kaç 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 kaç. Kaç. Olmayacak. Riske girmeye hiç gerek yok. Bu sefer oldu ama bu sefer atlıyoruz. Kölelerin olduğu tarafa. Bunları da köle diyoruz da. Anasını yanlış tarafa çevirdim. Yanlış tarafa çevirdim. Yanlış tarafa çevirdim. Evet o, o şey işte çevirerek kölelerin buraya atladım. Kölelerin buradan da bu tarafa atlayarak ilerleyeceğim derken gene ışık geldi. Işık geldi, ne yapacağım? Tekrar kölelerin oraya mı atlayacağım lan? Yetişemem ki oradan oraya. Lan anasını yanlış yaptık. Ha tekrar atlayabiliyormuşum kölelerin oraya, tamam. Tekrar atla. Işığın peşinden şu gölgeye koş. Koş şu gölgede dur. Şu gölgede dur abi. O buraya geri gelecek. Gölgedeyken biz şu kapağı açıp atlayacağız oradan aşağı. Sanırsam öyle. Geldi. Gölgeden devam et. Hop bir tane daha geliyor. Ha paralel devam ediyor bunlar. Hemen kapağı açmam lazım. Hemen kapağı açmam lazım ve içine atlamam lazım. Çocuğum hızlı. Son anda. Son anda. O lan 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 görmedim lan burayı. Vallahi görmedim ha burayı. Ha bir dakika dur, aşağı mı ineceğiz lan zaten? Doğru, oradan gidecek yol da yok zaten. Atla bakayım aşağıya. Hop kay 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 kay. Kay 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 kay. Hop hızlı kay hızlı kay hızlı kay hızlı kay. Hop anasını tutun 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 vazgeçtim tutun. <laughs> Yaptığım hataya sıçayım ya. Tamam gel aşağı gel aşağı baba gel aşağı. Sakince sakince tamam. Ve bu aşağıya geldiğimiz gibi de bugünlük inside, inside macerası yeter. Yeterince beynimi zorladığımı düşünüyorum. Fazlasına gerek yok. Kapasiteyi zorlamayalım <laughs> arkadaşlar. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrardan kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.